İnsan, kalabalıklar içinde bulunsa dahi kimi zaman kendini yalnız hisseder. Hatta bu yalnızlık çevresindekilerin sayısı arttıkça daha da derinleşir. İçimize çöreklenen bir his olur zaman zaman. Kimseler bizi anlayamıyor. İşte böyle zamanlarda derin bir hüzne gark olduğumuzda, gönlümüz ister ki biri arayıp halimizi hatırımızı sorsun. O dost, o ahbap, o sevdiklerimiz bizden haberdar olsunlar. Çünkü acıyı biz çekmekteyiz, biz müteellimiz. Bu yüzden sorulmayı hak ettiğimizi düşünürüz. Lakin dikkat buyurulmalıdır ki biz acaba aynı gayreti ötekine ne kadar gösterdik? Onun derdine ne vakit ortak olduk, ne vakit arayıp halini hatırını sorduk? Pek çok kez bu sual zihnimizden geçmez bile. Zira bizce o an haklı olan taraf, acı çeken taraftır. Ne çok yaşarız bu duyguları. Aranmadığımız vakit vefasızlıkla itham ederiz muhataplarımızı. Lakin bu noktada belki de gözden kaçırdığımız bir şey vardır. İhmal ettiğimiz şey insani yönümüzdür. Hakeza dostlarımızın da insani zaaflarını görmezden geliriz. Zira acı çeken biziz ve haklı olanın biz olduğuna inanırız. Soluk baharda solmasın ümitlerimiz. Hüznün, yalnızlığın içimizi sardığı bu zamanlarda sormamız gereken mühim bir sual vardır ki pek çoğumuz unuturuz. Neden acı çekmekteyiz? Teselli aramak, gönül ferahlığı istemek elbette insanın yaratılışına mahsustur. Lakin acının kaynağı yalnızca görünürdeki vefasızlık mıdır? Yoksa biz gerçek muhatabımızı unuttuğumuz için mi mukabele görmüyoruz? Hani kalp ayine-i samet idi? Hani kalp ulvi olmayan sevgilerle kirletilmeyecekti? Hani dünyevi muhabbetlere rağbet edilmeyecekti? İşte bu unutkanlık sebebiyledir ki hüzün ağır gelir gönlümüze. Hüznü taşıyamayız. Bu sebepledir ki sonbaharların hüznü içimize işler. Kış mevsimleri karartır içimizi. Bu yüzden güz mevsimlerinde kimse görmeden sessizce ağlarız. Soluk baharda solar ümitlerimiz. Peki ama beklemekten vaz mı geçeceğiz? O halde ne yapmalı? Aranmayı beklememeli miyiz? Her daim o ulvi hislerle yaşamak mümkün müdür? Elbette değildir. Bunu ben de biliyorum. Lakin bununla beraber kendi nefsime şu pratik hatırlatmayı yaparım. Arandığımda aranmanın tadını çıkarıyor, unutulduğumu sandığımda mahbubu hakikinin beni asla unutmadığını biliyorum.
Bu noktadan sonra gönlümüz yönünü la uhibbul afiline çevirir. Kalbimiz asıl sevgiliye, asıl hakiki sevgiliye döner. O vakit sevdiklerimizi dahi onun hesabına, manayı harfiyle severiz. Böylece telefon ekranındaki aramalara, mesajlara bağlamayız kalbimizi. Zira biliriz ki biraz dikkatle kalbimize kulak verecek olsak, orada hep bir çağrı, bir ses, bir davet mevcuttur. O dostluk ki hiçbir dostluğa benzemez. O vefa ki hiçbir vefaya değişilmez. Ondandır. Günde 5 vakit huzuruna vardığımız o kutsi sevgili, o ulvi dost terk eder mi bizi? Unutur mu bizleri? Seven gönülleri yüzüstü bırakır mı? Yeter ki biz sevgimizde sadık olalım. Yeter ki batıp giden şeylerin peşinden koşmayalım.